Be1 Academy eğitimlerine malzeme ihtiyaç planlama kısmıyla devam ediyoruz. Malzeme ihtiyaç planlaması modülünde tahminler, MİP sihirbazı, sipariş tavsiyesi başlıkları var. Tahminler kısmının altında şirketin yapmış olduğu satışları baz alacak şekilde ve yine aynı şekilde malzeme ihtiyaç planlamasında kullanılacak şekilde bir takım verilerimizi giriyoruz ve bu veriler malzeme ihtiyaç planlamasında, yeni iş emirlerinin verilmesinde, depodaki malzemelerin kontrolünde bizim açımızdan bir tahmin sunmuş oluyor. Burada bul modu ve ekle modu tüm diğer ekranlarda olduğu gibi yer alıyor. Yeni bir tahmin eklemek isteyebiliriz. Daha önce oluşturmuş olduğumuz tahminler arasında hareket edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi deneme isimli bir tahminimiz var. Burada başlangıç tarihi, bitiş tarihi kısımları var. Örnek vermek gerekirse ben burada 31 Ağustos yerine istersem işte 31 Temmuz yerine 31 Ağustos gibi tarih seçtiğimde bana Ağustos ayında da gireceğim değerlerle ilgili olan kısmını ne yapıyor? Açıyor. Görünümlerinde günlük, haftalık, aylık görünümlerim var. Ve burada istediğim gibi değerlerimi ne yapabiliyorum? İşte işlerin yoğunluğuna göre veya daha önceki satış siparişlerinizi baz alarak oluşturduğunuz bir strateji varsa bunları ekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra tahmin üretme sihirbazı var. Tahmin üretme sihirbazında da isterseniz başlangıç bitiş kalemleri arasında ya da bir kalem grubu için örnek vermek gerekirse işte afiş çerçeveleri diyelim. Bunu belli bir depoda yine aynı şekilde seçeneğini yaparak bu depolardaki yapılan hareketlere istinaden bir tahmin oluşturmanızı sağlayabiliriz. Satış siparişleri geçmiş temelinde diye burada yazmıştık yine aynı şekilde. Bir tarih aralığımızı belirtebiliriz. Örnek geçmiş verilerden faydalansın diye. Bu tarih aralığında benim bu kalem grubunda yapılan hareketlerime istinaden ne yapabiliriz? Bir tahmin üretebiliriz. Bu aralıkta pek hareket yokmuş. Tekrardan bir gözden geçirelim. Yapılmış olan işlemlerimizi ne yapıyoruz? Bunlarla ilgili geçmiş verilerden faydalanarak bize hemen bir tablo oluşturuyor ve bu oluşturduğu tabloda diyor ki Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ortalama biz bu kadar satış gerçekleştirmişiz. Onun için yapacağımız işlemlerimizde de ne yapabiliriz? Bu verilerden faydalanabiliriz. Güncelleyerek doldurduğumuzda bizim için ne oluşturmuş olacak? Bir yeniden tahminimizi oluşturmuş olacak. Tamam, güzel. Tahminlerin yanı sıra malzeme ihtiyaç planlaması ile ilgili olan bir başlığımız var. Burada SAP Business One'ın standartı malzeme ihtiyaç planlamasının bir sihirbazını oluşturuyor bize. Sürekli çalışılan işlemler varsa görmüş olduğunuz gibi burada ne yapabiliyoruz? Bir senaryo oluşturabiliyoruz. İsterseniz yeni senaryo ya da mevcut senaryo üzerinden sürekli malzeme ihtiyaç planlamamızı günlük bazda, işte haftalık bazda gibi farklı farklı periyotlar için çalıştırabilirsiniz. Oluşturduğumuz işlemimize test 0 8 05 24 gibi bir isim verelim. Yine aynı şekilde buradaki kısmını da kopyalayalım. Senaryonun adı ve tanımımız yine aynı şekilde aynı olsun. İlerlediğimizde bir başlangıç tarihini baz alıp ileriye gidecek bir bitiş tarihimiz var. Biz genelde 100 günlük bir periyotta üretimimizi dikkate alarak başlangıç bitiş tarihlerimizi yazıyoruz. Planlama ufkumuzu bu şekilde dikkate alıyor. Sonrasında sıralama yaparken bize bir montaj sıralamasına göre mi, kalem numarasına göre mi, kalem tanımına ya da kalem grubuna göre bir alfabetik bir takım sıralamalar yapmamızı sağlayan bir işlemler var. Ben hangi kalemleri almak istiyorum? Tüm kalemlerimi seçeyim yoksa bazı kalemlerimi alayım? Bazı kalemleri seçersem burada kalem ekle, kalem kaldır gibi seçeneklerim var. Tüm kalemleri dersem haliyle şirket stoğunda bulunan bütün kalemlerle ilgili şirket stoğunda demeyelim, veri tabanında bulunan tüm kalemlerle ilgili çalışmama müsaade ediyor. Buradaki yürüteceğimiz işlemde şirketimizi mi, depolarımızı mı dikkate alacağız? Bununla ilgili olan kısmı var. Mevcut stoğu dahil et, talebi dahil et, tedariği dahil et gibi seçenekler var. Mevcut stoğu dahil et, şirketteki o depo için elimizdeki ürünleri dikkate alarak malzeme ihtiyaç planlamasının çalışmasını sağlıyor. İstemediğimiz depolar varsa onların tiklerini ne yapmamız gerekiyor? Kaldırmamız gerekiyor örnek. Ya da burada işte bizim hazır üretmiş olduğumuz malzemelerimiz var. Hazır ürettiğimiz malzemeler nerede? Sevkiyat depoda. Bunları mesela görünmesi istemiyorum ben mevcut depoya. Yine aynı şekilde talebi dahil et kısmı. Bununla ilgili açılmış olan diğer satın alma talepleri, yine aynı şekilde verilmiş olan iş emirlerim varsa bunların taleplerini, bunlar talep kısmında satış siparişi ve iş emirleri, tedarik kısmında da satın alma taleplerim varsa bunlarla ilgili olan kısımları ne yapabiliyorum? İstediğim depolar için dahil edip kaldırabiliyorum. Siz bunları dahil etmeniz ve kaldırmanız her bir tikin sonucunda çıkacak simülasyon, biraz sonra göstereceğiz. O simülasyondaki değerlerimiz ne olacak? Çok ciddi anlamda değişkenlik gösterecek. Bazı tikleri eklemeniz veya çıkarmanız haliyle son derece anlam açısından parametre değeri teşkil ediyor ve çıkacak sonuçlarda çok önemli sonuçlar, değişkenlikler gösterebiliyor. Şimdi devam edelim. Burada bir zaman aralığında planlama ufku dahilindeki biraz önce onu yapmıştık. Ya da herhangi bir geçmişteki verileri dahil ederek işlemimizi yapmamızı sağlayabiliriz. Bunun yanı sıra ben MİP yaparken satın alma taleplerini dikkate alması, teklifleri dikkate alması, satın alma siparişlerini, satın alma çerçeve anlaşmalarını gibi seçenekler var. Daha önce açmış olduğum talepleri dikkate alması isterim, satın alma siparişlerini isterim. Çerçeve anlaşmayla çalışmıyorsak buna gerek yok.
Aynı şekilde satışlarımda çerçeve anlaşmayla çalışmıyorsak gerek yok. Satış siparişlerini ve üretim siparişlerini dikkate almasını isterim. Ama satış siparişleri kısmında da ben günlük olarak MİP çalıştırıyorsam daha doğru ve kesin bir sonuç vermesi açısından burada tüm belgeleri değil de ben belli tarih aralığındaki belgelere göre MIP'nin çalıştırılmasının daha doğru bir şekilde sonuçları verdiğini düşünüyorum. Onun için buradaki tikleri kaldırdığımızda ne yapıyor? Bütün her birisiyle ilgili seçenekleri veriyor. Ya da ben bunları değil de işte şurada seçmiş olduğum farklı benim iş emirlerim var, satış siparişlerim varsa onları sadece almak istiyorsam ya da şu ekrandan dediğim gibi işte belge numaralı başlangıç bitişini ya da işte teslimat tarihlerine göre MİP çalıştırmak istiyorsam ne yapabiliyorum? İstediğim gibi sınırlama ve kısıtlama getirebiliyorum. Sonrasında işlemi yaparken birkaç tane seçenek var. Burada gerekliyi seçtiğimde tam da bizim istediğimiz gibi satış siparişleri ve iş emirlerine istinaden ne yapacak? MİP bize çalıştıracak. Bunun yanı sıra biz belli tarihler için ve belli periyotlar için asgari, yani şirketimizde stok kartlarının asgari miktarına göre ya da azami miktarına göre ne yapabiliriz? Bunları çalıştırabiliriz. Örnek, şirketimizde işte 100 tane cıvata olursa bizim için işlerimizi görmemize yeterli olur. Ama dediğimiz gibi işte 1000 tane almamıza ihtiyaç yok. 1000 tane alırsak bu sefer ne olur? Haliyle fuzuli yer kaplamış olur gibi bir düşünce olabilir. Bu da dolayısıyla asgari stok değeri açısından 100 tanenin altına düşerse şirkette işlerimizi yapmayla ilgili sıkıntı yaşarız ama 1000 tanenin fazlasını almaya gerek yok gibi azami ve asgari değerlerimizi ne yapabiliriz? Kalem ana verisinde belirleyebiliriz ki bunları da gösterirken aslında temelleri açısından baktığımızda hemen şurada bir örnek yapalım. Bir stok kartımızın var olduğunu düşünelim. Şuradan. Şimdi burada mesela bir profil stok kartımız var. Bu var olan stok kartının asgari değer olarak 802 tanenin altına düşmesini ben istemiyorum. Ya da 802 metrenin altına, ama 1604 metrenin de fazla olmasını istemiyorum. Burada ne yapabiliyoruz? Stok verilerinde az önce görmüş olduğunuz gibi azami ve asgari değerlerini tanımlayabiliyoruz. Ve bütün stok kartlarımızın için MIP'de yer alması istediğimiz bütün stok kartları için planlama yönteminin MİP seçili olması gerekir. Ya da şurada hiçbir seçeneği var.
Yine aynı şekilde tedarik yönetimi kısmında veya tedarik yöntemi kısmında da eğer satın aldığım benim malzememse, bunlar işte dediğimiz gibi kimi zaman yarı mamul de olabilir ama netice itibariyle ben onu alarak kullanıyorsam bunda ne yapacağız? Tedarik yöntemi kısmında satın al seçili olacak. Eğer şirket içerisinde ürettiğim bir şeylerim varsa, yarı mamullerim olabilir, mamullerim olabilir. Onların da görmüş olduğunuz gibi planlama verileri kısmında yap seçeneği işaretli olması gerekiyor. Şimdi devam edecek olursak burada gerekli stok seviyesine göre MIP'yi çalıştırdığımızda karşımıza bir simülasyon çıkacak. Kimi zaman işlemlerin çokluğuna istinaden ya da yapmış olduğumuz şirketteki stokların çokluğu, yine aynı şekilde hareketle ilgili olan kısımların çokluğuna istinaden bu simülasyonu çalıştırmak bazen uzunca zamanlar alabiliyor. Eğer az veriniz varsa ya da sıklıkla malzeme ihtiyaç planlamasını çalıştırıyorsanız haliyle çok daha hızlı bir şekilde ne yapacak? Aşağıdaki bekleme süresi hızlı bir şekilde sona eriyor. Tabii burada azami asgari stoklara göre çalıştırmakta şirketin bir nevi stratejisi. Kimileri dediğimiz gibi işte haftalık periyotta sadece azami stok seviyesinin altında, yani minimum stok seviyesinin altında var olan ürünlerle ilgili bir liste alıp buna istinaden ne yapabiliyor? Dediğimiz gibi satın alma tarafında bunlarla ilgili satın alma taleplerini oluşturarak işlemlerine devam ediyor. Şimdi buradaki kısmımızda simülasyon çalışıyor ve bunun sonrasında bizim hangi ürünlerde problem olabileceği, yani biz termin vermişiz ama bu termini verdiğimiz ürünler eğer yetişmiyorsa stoklar açısından ya da dediğimiz gibi işte yeterli miktarda elimizde ürün yoksa bunlar ne yapıyor? Aslında bir nevi kırmızı olarak bizim karşımızda duruyor. Eğer dediğimiz gibi stoklarla ilgili olan kısmında herhangi bir problem yoksa bunlar da ne yapacak? Sadece bilgilendirme babında bizim karşımızda yer alacak. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi pek çok satır var ve her birisinin kendi içerisinde bir anlamı var. Örnek burada kırmızı olanlarla ilgili bizim olası problemleri filtrele kısmında ne yapıyorum? Ben sadece kırmızı olanları görüntüleyebiliyorum. Diğer gelenlerinde de bir takım stokla ilgili olan kısmında termin açısından problem yok ama netice itibariyle bu malzemelerin de alınması gereken bir nokta var. Buradaki ürünlerimize bakacak olursak diyorum ki bu ürünün dönem başında benim stoğum yok. Ama benden 5 tanelik bir ne olmuş? Satış siparişiyle bir talep oluşmuş. Ve bu üründen biz 5 tane alınması veya üretilmesi gerektiğini ne yapıyoruz? Buradaki işte miktar kısımlarında vesaire bunlar yazıyor. Tamam, güzel.
Buradaki satış siparişine istinaden biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu ürünü 5 tane talep edilmiş. Dolayısıyla bizim 5 tane bunu üretmemiz lazım. Bununla ilgili herhangi bir iş emri bulunmadığında ne yapıyor? 5 tane üretilmesi için bizim bu bir mamul olduğu için iş emri vermemiz gerektiğini söylüyor. Yine aynı şekilde ham maddelerle ilgili olan kısmında da bilgileri yer alıyor. Tabii bu ürünlerin bir ön süreleriyle ilgili olan kısımlarının da tanımlaması yapılabilir. Yani biz bu ürünü örnek 20 günde stoğumuza girecek şekilde üretimini planlıyorsak şurada stok kartının içerisinde hemen gidelim. Stok kartının içerisinde planlama verileri kısmında biz bir ön süre tanımlamasını ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Dolayısıyla bu ürünle ilgili olan termin kısmının da o süreyi aşacak şekilde olması ne yapacaktır? Bizim kırmızı olmak yerine o stok kartının renkli siyah olarak görünmesini ne yapacak? Sağlayabilecek bir alan. Yine aynı şekilde biz bu stok kartlarımızın burada tedarikleriyle ilgili olan bilgilerine istinaden bir tavsiyeler ekranımız var. Tavsiyeler ekranında satın alması yapılacak ürünlerle ilgili olan kısmına satın alma talebi, üreteceğimiz ürünlerle ilgili olan kısmında da üretim sipariş başlığını ne yapabiliyoruz? Rapor türü kısmında, sipariş türü kısmında yer aldığını görüyoruz. Burada tavsiyelerde hangi ürünlerle ilgili, hangi miktarlarda, dediğimiz gibi işte bu işlemin onaylanma tarihi, vade tarihi, varsa bir satıcısıyla ilgili olan kod kısmı. Yine aynı şekilde bu ürünlerin tüketileceği depoyla ilgili olan kısmı ve miktarlarımızın stoktaki yer alan şu anki miktarlarımızla ilgili olan kısımlarını ne yapabiliyor? Bize görüntülüyor. Bunun sonrasında biz tavsiyeleri kaydet deyip yapmış olduğumuz işlemin sonrasında çünkü bir tavsiye oluşturuyor bize ve sonlandıra bastığımızda ne yapacak? Biraz sonra işlemi gerçekleştirmemizi sağlayacak. Az önceki sadece bir simülasyondu. Hiçbir işlem yapmadı bizim için. Çıkan simülasyonumuzu artık değerlendireceğimiz ve işlem yapacağımız kısmı sipariş tavsiyesi kısmı. Burada oluşturmuş olduğumuz MIP'deki sonuçların her birisini oluşturduğumuz sipariş tavsiyelerini ne yapıyoruz? Görüntüleyebiliyoruz. İşte test 080524 isimli bugüne istinaden oluşturmuş olduğum bir senaryom var. Bu senaryomda da tümü seçeneği, üretim siparişleri, satın alma siparişleri, satın alma talepleri gibi seçenekler var.
Ben sadece üretim siparişlerini görüntüleyip bunlara istinaden işlem yapmak istiyorsam üretim siparişini hepsini seçip hem üretim siparişini hem satın alma taleplerini beraber bir kere de oluşturmak istiyorsam da ne yapabilirim? Tüm seçeneği seçebilirim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buradakilerin her birisinin başına yap yazıyor. Yani ben buradan eğer tümünü seçersem ve güncelle tuşuna basarsam bu kadar satırda aşağı yukarı işte 700 satırlık bir şey var. Bunların her birisine bu miktarlarda iş emri vermiş olacağım. Dolayısıyla malzeme ihtiyaç planlaması üzerinden topluca iş emirleri, hatta şurada yine aynı şekilde satın alma talepleri, onları da açalım. Bunları da seçersem bir kere de ne yapacak? Güncelle tuşuna bastığımda bana satın alma taleplerini oluşturacak. Bu işlemlerin sonrasında ekranımızda şurada bir örnek olarak bakalım. Satın alma talebi kısmına geldiğimizde kaynak kısmına ne yazacaktır? Bir MİP yazan satın alma talebi görmüş olduğunuz gibi kaynak MİP. Satın alma taleplerimiz var. Yine aynı şekilde benim iş emirlerinde de üretim menüsünün altında üretim siparişi kısmında ne olacak? Kaynak alanı, malzeme ihtiyaç planlaması yazacak şekilde nelerim var? Görmüş olduğunuz gibi MİP üzerinden çalıştırılmış iş emirlerim var. Şimdi burada birkaç handikaplı nokta var. SAP Business One bu işlemlerin sonrasında hani artılarını ve eksilerini söylememiz gerekiyor bir nevi. Buradaki işlemlerin sonrasında benim yapmış olduğum üretim siparişlerinde özellikle bir bağlantı oluşturmuyor. Yani şöyle, normalde siz bir iş emri açtığınızda o iş emriyle satış siparişinin numarasını seçerseniz veya birbirine bağlarsanız ne yapacaktır? Ben bu ürünü hangi satış siparişine istinaden oluşturdum sorusunu cevaplayabileceksiniz. Ama burada MİP üzerinden oluşturduğunuzda, ki örnekleri de burada var. Bu örneklerde göreceğiniz gibi bu MIP'nin yapmış olduğu iş emrini sadece iş emri olarak oluşturuyor. Ben senin taleplerini aldım. Bu talep istinaden iş emrine veriyorum. Hangi satış siparişe bağlantılı? Onunla ilgili olan bilgi kısmında bir eksiklik var. Yine aynı şekilde satın alma talebinde hangi satın alma satış siparişine bağlantılı olarak yaptığımızı bir connection olarak buraya eklemiyor. Ama topluca miktarlarını doğru bir şekilde veriyor. Onunla ilgili olan kısmında bir problem yok. Bunun için de farklı ekranlar ve add-on'lar geliştirilebilir. Haliyle müşteri ihtiyaçlarını karşılamak babında da biz üretim modülünün içerisinde bir üretim planlama ekranı eklemiştik. Bu ekranda da görmüş olduğunuz gibi malzeme ihtiyaç planlamasının aslında alternatif olan bir ürün bir nevi. Burada görmüş olduğunuz gibi kalem bazında filtrelemelerin yapılabileceği, buranın temeli aslında satış siparişleri.
Yani benim her bir satış siparişimin, örnek vermek gerekirse işte 11.100 numaralı satış siparişimde benim 4 kalem ürünüm varmış. Bu 4 kalem ürünümden işte şu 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 miktarlarda, tamam, bunun müşterisi, teslim edilen miktarı, irsaliyeyle teslim edilen kısmı, kalan kısımları. Yine aynı şekilde ben şuradan bir sonraki aşamada mamul oluşturabileceğim için o mamul oluştururken planlama miktarı ve planlama tarihini ne yapabiliyorum? İş emri için değiştirip güncelleyebiliyorum. Satış siparişimin kayıt tarihi, yine aynı şekilde teslimat tarihi, referans numarası varsa onunla ilgili olan bilgilerimiz ve pek çok daha alanla ilgili olan kısmını ne yapabiliyoruz? Burada görüntüleyebiliyoruz. Devam edecek olursak, benim depolarımda bu üründen kaçar miktarda bulunuyor ki ona istinaden iş emrimi vereyim ya da vermeyeyim gibi kararlarımı verebiliyorum. Ben bunu hangi müşteri için, hangi satış çalışan arkadaşım tarafından oluşturulmuş satış siparişini diye bunların hepsini görüntüleyebiliyorum. Birden fazla satır seçersem bu birden fazla satırla ilgili olan kısmı ne yapacak? Bir artık ihtiyaç hesaplama kısmı çalışıyor ve bu ihtiyaç hesaplama kısmında da bizim buradaki yapmış olduğumuz işlemde ne yapacaktır? Malzeme ihtiyaç planlaması alternatif olarak satın alma taleplerinin ve yarı mamuldeki iş emirlerinin verilmesi sağlayan bir ekranımız var. Burada yine aynı şekilde seçtiğimiz her bir satıra göre değişen bir aşağıda gridimiz var. Bu gridde satırdaki ürünlerin aslında birer ürün ağacı ve bu ürün ağacında bir alt ürün ağacı varsa ben ona çift tıkladığımda ne yapıyor? Bir alt ürün ağacına giderek işlemlerimi gerçekleştiriyor. Burada seçmiş olduğumuz malzemelerle ilgili olan kısmında ben ne yapabilirim? Satın alma talebi oluşturabilirim. Eğer tabii bu ürünlerimizle ilgili olanı bir ayrıştırmam gerekiyor aslında. Var yazanlar birer ürün ağacı olan ürünler olduğu için ben bunlarla ilgili yarı mamul bir üretim siparişi verebilirim. Ya da benim buradaki ürünlerimde şurada shift tuşuna basarak birden fazla seçim yapabiliriz. Ham madde olarak kullandığım ve satın almam gereken malzemeler varsa istediğim miktara göre satın alma talebimi ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Ki bu satın alma talebini oluştururken de burada benim neyim var? Fark miktarı diye alanım var aslında. Bu fark miktarı alanı bu ürün, örnek vermek gerekirse stok miktarım 39,24'müş. Üretim depoda 327 adet var. Benim 15 tane ihtiyacım var olduğu için fark miktarım 0. Yani bu ürünle ilgili bir satın alma yapmama aslında benim ihtiyaç yok. Tabii kalemimi seçtiğimde daha önceden oluşturulmuş satın alma talepleri ve daha önceden oluşturulmuş açık bazda, bunlar açık olan benim satın alma taleplerim. Satın alma siparişim varsa ne yapabiliyorum? Görüntüleyebiliyorum. Seçmiş olduğum kalemlere istinaden eğer hali hazırda oluşturulmuş iş emirlerim varsa ne yapabiliyorum? Burada da iş emirlerimi görüntüleyebiliyorum. Ürün ağacı tabında bir stok kartına ait, şuradan bir stok kartı seçelim örnek.
Bir stok kartına ait alt dallarıyla birlikte bir nevi ürün ağaçlarının her birisinin patlatması diyebiliriz. Bunu görüntüleyebiliyorum ya da bir tane satır için ben burada seçmiş olduğum satıra istinaden ne yapabiliyorum? Oradaki kalemin içerisinde yer aldığı bütün ürün ağaçlarını ne yapabiliyor? Bana gösterebiliyor. Yine devam edecek olursak eğer şirket bazında az önce göstermiş olduğumuz gibi forecast işlemleri varsa ve bunlarda yazmış olduğunuz değerlere istinaden satış siparişinde olduğu gibi forecast değerlerini içeren bir ekranımız var. Burada da istediğiniz gibi yine aynı şekilde filtreleme yapabiliyorsunuz. Tarih aralığını Mayıs ayı yapmıştık biz. 0101 yapalım. Burayı da 31.12 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? Malzemelerim burada çıktı. Çıkmış olan malzemelere istinaden de ben bu seçmiş olduklarımı ne yapabilirim? Planlanacak miktar ve tarih değiştirip üretim siparişi oluşturabilirim. Benim planlı üretim siparişlerim varsa, onaylı üretim siparişlerim varsa, yine aynı şekilde kapalı üretim siparişlerimi, işte ürünün kalemin koduna göre, adına göre, örnek delta yazıyor mesela burada. Hemen ufak bir işlem yapalım. Adında delta geçen bütün kalemlerimizi bize ne yaptık? Kapalı pozisyonda olanları gösterdi. Belli bir tarih aralığına göre filtreleyeyim. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde seçmiş olduğum satırlarla ilgili bir takım bilgileri, işte başlangıç tarihidir, miktardır, ürünün durumu ile ilgili olan kısımları, bunları güncellemek istersem seçili satırları güncelle butonuna basabilirim. Seçmiş olduğum iş emirlerim şu anda bunlar kapalı ama örnek vermek gerekirse işte onaylandı statüsünde iş emirlerim var. Onları seçip de seçili olan satırları kapat diyerek iş emirlerini herhangi bir sebepten ötürü kapatmak istersen kapalı hale getirebiliriz. Yine aynı şekilde satın alma raporları kısmında da bizim şirketimizde az önceki yapmış olduğumuz işlemlere istinaden oluşan satın alma raporlarında satın alma talebi, satın alma siparişleri ve satın alma irsaliyesi parametrelerine göre değişkenlik gösterecek şekilde ve benim de yine aynı şekilde carilerime, ürünün koduna, ürünün adına göre değişkenlik gösterecek filtreleme yapabileceğim bir ekranım mevcut. Malzeme ihtiyaç planlaması ile ilgili olan kısmında aslında aktaracaklarımız bunlar. Buradaki yer alan başlıklara istinaden de malzeme ihtiyaç planlaması üretimle ilgili bağlantılı olacak şekilde ne yapabiliriz? Şirketimizin taleplerini gerçekleştirebiliriz.